Medine'de Cüleybib adında bir sahabe vardı. Boyu çok kısaydı, yoksuldu. Görüntüsünden dolayı toplum onu dışlar, kimse onunla oturmak dahi istemezdi. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ensardan bir adamın yanına gidip kızını bana nikahla dedi. Adam sevinçle kabul etti ama Peygamberimiz ekledi. Kendime değil, Cüleybib'e istiyorum.
Adam dondu kaldı.
Adam eşine durumu anlattı. Annesi şiddetle karşı çıktı. Kızımı o adama mı vereceğim? Tam o sırada içeriden kızları seslendi. Allah'ın Resulü'nün emrini geri mi çeviriyorsunuz? Beni ona verin, Allah beni zayi etmez. Evlendiler. Kısa bir süre sonra bir savaşa çıkıldı. Savaş bittiğinde Peygamber Efendimiz ashabına sordu. Kayıplarınız var mı? Herkes yakınlarını saydı. Peygamberimiz yutkundu. Ama ben Cüleybib'i kaybettim. Onu arayın. Cüleybib'i şehit düşmüş halde buldular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onun yanına geldi, diz çöktü ve o muazzam sözü söyledi. Bu adam bendendir, ben de ondanım. Cüleybib'in o gün başka yatağı yoktu. Allah Resulü'nün kolları üzerinde kabrine konuldu. Dışlanan bir garibin, kainatın efendisinin kollarındaki son yolculuğu.